Selam.
Babam diyor ki ben diyor bir tane fare tutayım. Onu götür.
Gel.
Parayı da cebe atarsınız.
Tipe bak. Selamun aleyküm. Sizce nereye gidiyoruz? Tahminleri alıyor. <laughs>
Evet, sıçan almaya nereden <laughs> bildiniz?
Evet, bildiniz. Sıçan almaya gidiyoruz.
Ne kadar sıradan bir
Eminönü'nde Berçem'e hamster almaya gidiyoruz. <laughs> Hamster almaya gidiyoruz. Oradan da kanka kim gelecek bu arada?
Sude geliyor, Beyza geliyor, İrem geliyor.
Sude gelmiyor abi. Sude'yi şey yap.
Hayır ya, Çayır geliyor ya.
Sude Çayır burada değil ki salak.
Çayır burada değil mi?
Ay.
Ben de o geliyor sanıyordum ya.
Berçem buradan akbil yüklesene bize. Dur. Bunları al. Bunu da al. De ki on T L, bunu on T L, buna bundan yüklenecek.
Niye öyle?
Abi milkshake var mı?
<laughs> Salak iki kişiyiz ya. <sighs> Don, donmak. <laughs> Çok memnun halinden.
Feci memnunum. Belli oluyor değil mi?
Fotoğraf çekelim gel.
Ben niye bu kadar masum çıkıyorum?
Ben yokum yalnız. Ee, devam ettireceğim.
Sıla nerede? Sıla'yı bulamıyoruz.
Evet.
Oğlum YouTuber var karşında, görmüyor musun?
<laughs> Şimdi geldik,
<laughs>
YouTuber.
Eminönü'ndeyiz.
Sıla ne yapıyorsun? Niye üç yüz altmış dönüyorsun?
Kanka sus.
<laughs>
Kanka sus. Ee, buradayız şu an. Berçem'i sıçan almaya geldik. Yine dediğim gibi. Şu an hayvanların satıldığı sokağı arıyoruz.
Hayvanları satıyorlar ya.
Harbiden ya. Oğlum hayvanları... Kanka şimdi mantıksız anladın mı? Sokakta hamster bulmakta.
Ben sana Sivas'tan bulayım bir tane beleşe.
Şimdi sokakta hamster da bulunmaz. Satın alırsın yani.
Ya doğru, tamam öyle bakarsan.
<laughs> Hadi köp- kedi köpek tamam. Ama sokakta... Şimdi sokakta Çin aslanı da bulamazsın. Bu da bir gerçek.
Sen Çin Aslanı mı satın alacaksın? Niye öyle bir şey düşünüyorsun?
Hayır onlar satılıyor ya.
Onlar satılıyor mu?
Tabii oğlum şimdi gideceğiz, onlar da var orada.
Oğlum şu an Olcay'la benim kafeme doğru gidiyoruz ha.
O değil de Firuze de ben de tam olarak bilmiyoruz ama ikimiz de aynı yere gidiyoruz ha.
Yok yok, şuradan şuradan.
Oradan değil mi?
Evet.
Ay ananı sikeyim Sıla.
Ne?
Bu ne ya? He.
Ha, hayvanları da video çekeceğim. Mısır çarşısı. Karnı aç olan varsa ısmarlayabilirim.
Sıla şu sokak.
Aha evet.
Hayır.
Evet burası. Karnın aç mı?
Çok tokum.
Yo niye?
Ne bileyim.
Ne ısmarlayabilirim dedim.
Öylesine sordum. <laughs> Öylesine sordum.
Hayvan mı? <laughs> Birer tane lokmalık hamster atarız ağzımıza.
Geldik.
Kedi keseriz.
Çok tutar.
Sıla sen kedi kesmeyi seversin.
Ay ay salak. Gelin bakalım buradan başlıyor herhalde. Çekeceğim birazdan.
Bir şey yapayım mı? Isırıyorlar mı?
Ne ısırma derken hayvan da şimdi sana ısırı desem yalan olur.
Hmm.
Isır.
Şu elini al eline.
yetmiş, yüz.
Ama bu ezilir lan.
Parmakları o kadar şey ki. Şunu alsana be.
Ee, yüz yetmiş bir.
Eline.
Aa.
Şu elini getir
Hayır.
yüz yetmiş bir.
de bu.
yüz yetmiş bir.
Lütfen.
Yok, yüz yetmiş beş.
Sakın bırak bırak.
kırk yüz yetmiş lira. kırk iki yüz on. iki yüz on.
Senin rengi çok güzel.
Doğru değil mi? Evet. yüz on. Hani say paranı böyle. Sana yüz on lira vereyim.
Çeksene.
Sen de paranı say.
İn annem in.
Yok. Onu kırdım ben. Vallahi kıramam. İnan kıramam. Ha. Yemin de saymadım bak. Yemin on beş lira bak onu da saymadım yani.
Ya sen var ya.
Yok.
Yine bu geldi.
Yavrum.
Şunu adam veremez mi? İstesek.
Şu paranı say yanında.
Verecek zaten yani en
Hayır. Hayır.
Bir
sonunda.
Pardon.
elimize verse bir kere.
Söyleyeyim mi?
Şuna bak Alpay.
elli, yüz, yüz yirmi, yüz kırk, yüz
Bu yine geldi.
Bu Gonzales sanki.
elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen,
Aynen.
Şuna bak.
yüz doksan, iki yüz, iki yüz on. Bak on lira. Hayır. Şimdi bak bana bir
Öpüşüyorlar. Evet, bebeğimizi aldık.
Benim arkadaşım evine yılan almıştı.
Şu anda bunun içinde yılan mı?
Yılan almış kız.
He, yılan.
Bizimkiler sıçana laf yapıyor.
Şimdi şimdi gidiyoruz. <laughs> Hayt.
Falan.
Oğlum orayı yer yer çıkar ha.
Harbiden.
Oğlum oradan çıkar lan. <laughs> Ne bok yiyeceğiz?
<laughs> Bilmiyorum.
Dikkat edeceksiniz artık.
Hiç çıkmayacaksın ha.
Hayır hayır.
Ayrı ayrı.
<laughs> Aç çocuğu göster.
Kaşların nerede? İki ayrı sus payı çıkar. Getir göster.
Göremiyoruz. Kar başladı. Gözüküyor mu ki? Ay yine başladı. Ay.
Ay çok küçük. Vlog ya.
Alo. Alo. Anne evladım çok güzel.
Gözüküyor mu?
Annem ki bizi böyle sevmiyor.
Anne. Evde değilim ben, halamlardayım. Babam dedi ki anneni bekle dedi. Birlikte gidin dedi. Hı hı. Da ben oraya gelmek istemiyorum hamsterla. Ben oraya gelmek istemiyorum.
Hayatım.
Anne hayır ya, ne yazı? Anne hayvanı öldürür diyorum. Hayvan çok korkak.
Ama bu ne ya?
Tamam aşağıda in, şeye gideceğiz.
Küçücük. Böyle hayvan mı olur? Sen faresin.
Dinlemiyorsun ki ya.
Sen hamster değilsin. Sen faresin. Böyle hamster mı olur?
Ne oldu?
Dinlemiyor ya. <laughs> Salak. Diyorum ki aşağıda in. Diyor ki yaklaşınca arayacağım seni.
Hmm.
Salak. Kendini temizliyor.
Bu ne yiyor?
Bir şey yemiyor. Kendini temizliyor.
Mamasını nereye koyuyoruz Berçem?
Mama kabı falan alacağım. Daha hiçbir şey almadım.
Ama şimdiden yapalım ki aç sever.
Kuyruğu var.
Bunu da bunu da gidip şey yapın.
Elinle yedir.
Buna da git su koy. Neresine konuluyor?
Şimdi değil ya. Sonra koy.
Kızım hayvan kaç saat?
Sıla. Ya salak mısın Yaz ya?
Tam işte kız.